Merhabalar arkadaşlar. Afrika'nın Sesi Afrotürk TV kanalına hoş geldiniz. Bu ben. Işıklar açılmadan önce. Bu da benim arkadaşım. Işıklar kapanmadan önce. Kendisi bana Nigade. <laughs> yani Türkçe tabiriyle Zenci. Ama gülüp geçiyoruz. Çünkü o bu dünyada tanıdığım en güzel kalıplı insanlardan. Ama Zenci kelimesine takılmıyor değilim. Onu sonra konuşacağız dostum. Geçenlerde internette Böyle bir video izledim. Aa, nereden aldı bu suratı çok çirkin bağla. Sizin de gördüğünüz gibi gayet ahlaksızca ve terbiyesizce. Kardeşimiz gayet iyi niyetli bir şekilde yanında durup selfie çekmesini beklerken onunla bu şekilde dalga geçer. Araştırmalarım sonucunda bu alayın aslında Türkiye'de olmadığını anladım. Avrupa'da yaşayan biri tarafından yapıldı. <laughs> Şaşırmadım. Çünkü bu tavır bu memlekete yakışmayan, batı zihniyetin bir eseri. Aslında biz Afrikalılar bazen sokaklarda bunun gibi insanları az da olsa görüyoruz. Bazen kara, zenci ve çeşitli uygunsuz kelimelerle hitap edenlerle karşılaşıyoruz. Bazıları gerçekten de kötü niyetli değil. Şaka yapayım diye böyle hallere giriyorlar. Anlıyoruz. Ama bu çocuğun yaptığı gibi Allah'ın yarattığı hiçbir kula böyle edepten yoksun sözleri sarf edemezsin. Bizim mensup olduğumuz medeniyette yaratılanı hoş görürüz yaratandan ötürü. Bu videoyu izledikten sonra aklıma bana yıllardır sorulan bir soru geldi. Türkiye'de siyahilere karşı ırkçılık var mı? Bu soru genellikle Türk arkadaşlarımdan geliyor. Ama beni de düşündürmedi değil. İlk geldiğimde yaşadığım bazı olaylar ve yanlış anlaşılmalar yüzünden önceden bu soruyu tereddütle hayır diyerek cevaplardım. Neden mi? Açıklayayım. Yaklaşık 10 sene önce Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye gelmeden önce inanın siyah olduğumun farkında bile değildim. Aslında biliyordum ama rengimin çok dikkat çekici bir şey olduğunu bilmiyordum. Sokaklarda ve girdiğim her ortamda herkes bana bakıyordu. Çocuklar korkuyordu. Bazen kadınlar yollarını değiştiriyordu. Sokakta laf atanlar, bizi görünce kahkaha atanlar vardı. Kimi zaman üzüldük ama zamanla alıştık. Bir de bunların yanı sıra çok cana yakın selam verip kucaklaşmak isteyenler, bizi görünce sevinenler, koşa koşa gelip fotoğraf çekmek isteyenler de vardı. Bunlar gerçekten beni çok mutlu ederdi. Bu memlekette yaşadığım iki olay vardır ki kalbime kazındı. İlki, Türkiye'ye ilk geldiğim gün. İstanbul'dan yolcu otobüsüne binip kalacağım şehire giderken 12 saatlik yolda haliyle çok acıkmıştık. Otobüste önümüzde oturan teyze istirahat istasyonunda Bizim inmediğimizi görünce kendisi inip bisküvi, kola ve çeşitli içecek ve yiyecekler alıp bize getirmişti. Çok şaşırdık ama bir o kadar da sevindik. Dakka bir, gol bir. Teyzem şu an neredeyse Allah senden razı olsun. İkincisi, bir bayram sabahı kaldığım yer camiden uzak olduğu için sabah camiye gitmek için erkenden çıktım. Uzun süre beklediğim halde otobüsler gelmedi. Sonbahardı. Yerel kıyafetimi giydiğim için... Çok üşümüştüm. Eski bir arabasıyla hasta babasını acile götüren bir abi durup beni camiye kadar götürdü ve giderken "Oğlum sen üşümüşsün. Al şunu, çorba iç." diye para uzattı. Reddettim ama çok ısrar etti. Bu bana yapılan en güzel iyiliklerdendi. 10 lira verdiği için değil, o soğukta üşünmemi bile önemsediği için. Öte yandan evine davet edenler kışın dışarıdayken siz üşümüşsünüz diye çağırıp çay kahve ikram edenler, bizi alıp gezdirenler, pikniğe götürenler, bayramlarda ailemizden uzak kaldık diye evlerinde bizi ağırlayanlar ve bizi görünce Bilal Habeşi diye sarılanları görünce ara sırada karşılaştığım olumsuzlukları önemsememeye başladım. Girdiğim bazı ortamlarda kendimi bir yıldız gibi hissediyordum. Bu tiple herkes fotoğraf çekinmek isterdi. O zaman Kayseri'de çok fazla değildik. Hepimiz dışarı çıkarken birer Will Smith gibi hissediyorduk. Ah, nerede o eski günler? Ama bu kardeşimizin başına gelenler benim de başıma gelmişti. Fotoğraf çekindiğim bir kişiyle Facebook'tan da arkadaş olduk. Fotoğrafı Facebook'una yükleyince altına yazılan yorumları gördüğümde çok üzüldüm. Yazdıkları şeyleri belki tahmin edebilirsiniz. Genellikle tahmin edemezsiniz denir ama yok yok. Bunu tahmin edebilirsiniz. O günden beri tanımadığım insanlarla fotoğraf çekinmekten soğudum. Türkiye'ye ilk defa gelen birinin böyle olumsuz şeylerle karşılaşması direkt ırkçılıkla yorumlanabilir. Ama Türkçe anladıkça yanlış anlaşılmalar da ortadan kalktı. Dışarıdakilerin bize ilgisinin bazen aşırıya kaçsa da aslında bir sevgi gösterisi olduğunu anladım. Ne de olsa sevdiği insanın üzerine araba süren bir milletin içinde yaşıyoruz artık. Bizi görünce sevinmeleri, Amokachi, Musa So gibi sevdikleri oyuncuların ismiyle çağırmaları bizim de eğlenmemize sebep oldu. Ama bir kelime var ki ne zaman duysak üzülüyoruz. Zenci. Harbiden zenci denince aklınıza ne geliyor? Sizce olumlu bir şey mi? Bu kelimenin anlamını eminim bilmiyorsunuz. Belki Afrikalı, siyahi gibi kelimelerle eş anlamlı olduğunu düşünüyorsunuz. Zenci kelimesi Arapça kökenli zenc yani Afrika'dan getirilen siyahi kölelere verilen isimdi. Biliyorsunuz Afrikalılar 1400'den önce Araplar tarafından 1400'den sonra da Batılılar tarafından köleleştirilmişti. Batı'da bu kölelere Negro ve Niga gibi isimler verilirken Doğu'da Zanci yani Zenci diye isimlendirilirdi. Anlayacağınız gibi bu kelime içimizdeki eski yaraları adeta açıyor gibi. Bu nedenle siz de isterseniz Afrikalı arkadaşlarınıza siyah deyin, siyahi deyin. Daha da doğrusu Afrikalı ya da Afrika kökenli deyin. Ama siyah birine asla zenci demeyin. Maliga. Ama başka bir olay daha var ki beni çok üzüyor. Sosyal medyada meşhur bazı Afrikalılara ve Afrikalılarla evlenmiş Türklere yapılan yorumları görünce çok çok üzülüyorum. Bunu yapanların insanlıktan nasibini alamamış, sevgi ve saygıdan yoksun, belki de kendilerini bile sevemeyen insanlar olduğunu düşünüyorum. Böyleleri dünyanın her yerinde var. Afrika'da bile kızlar da sokakta yürürken, iş ararken, internette Şöyle ya yabancı. Hello, hello. Are you disco? Bilirsiniz are you cola are you disco muhabbetlerini. Ama bunlar inanın her yerde var. Benim memleketimde de böyle insanlar var. Oysa biz turist değiliz ki çoğumuz sıf okumak için geldik. Bazılarımız çalışmak zorunda kalıyoruz. Niye mi? Burada başka gelirimiz olmadığı için ya da ailemize 3-5 kuruş gönderebilmek için. Ama her şey bir kenara. Türkiye halkı yabancılara karşı, hele Afrikalılara karşı çok cana yakın, yardımsever, yardıma kuşan, iyilik sever insanlar. Ben bu memlekette çok şükür iki şeyden aynı anda mahrum kalmadım. Para ve yemek. Param yoksa yemeğim var. Kendi evimde otururken bana yemek getirenler, başım sıkışınca bana abilik, babalık, kardeşlik yapanlar, iyi günümde, kötü günümde, sağlığımda, hastalığımda yanımda olanlar var. Hele öğrenciyim diye bana yardım edenler olmasaydı bu ülkede şu ana kadar yaşayamazdım. Evet, zamanında bazı zorluklar yaşamıştım ama eminim ki Avrupa ülkesinde yaşasaydım yıkılırdım. Kısacası bu memleketin insanı insan gibi insandır, çok güzel kalplidir, asla ırkçı değildir. Ama İlber Ortaylı hocanın sevdiği bir kelime var. Sokak onlarla dolu. Bu karşılaştığınızda üzülmeyin. Selam verip geçin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İnsanların Afrika hakkındaki olumsuz algılarını değiştirmek için video yapıyorum. Siz de Afrika ile ilgili ilginç bilgileri öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.